Bana sorulan bot basma mevzusuyla ilgili bir sorulan soru var. Ben o soruya yalan cevap verdiğimde tamam mı, makine ötecek. Yine zaten aynı cevabı vermiş olacağım. Ben yine kimsenin üstüne algı yapmama amaçlı isim vermeden konuştum konuşacağımı ve bir arkadaş İbo götü çok fazla yandığı için üstüne alınmış, bana böyle ağza alamayacak şeyler söylemiş. Öncelikle İbo, sen daha düne kadar bizim götümüzde dolaşan, sürekli beraber bir iş yapalım diyen bir adamdın oğlum. Ne oldu? Nereden geldi bu yürek sana? Ne oldu bu kadar kinli oldun bize amına koyayım? Bir şeyleri üstüne alınıyorsun, orada böyle rahat rahat konuşuyorsun, küfür ediyorsun hakkımızda. Amına kodumun çakalı seni. Bana diyorsun ki yok işte aradım onu açmadı falan filan, orada esiyorsun, gülüyorsun, beni kimse aramadı oğlum. Sosyal medyaya taşımayalım bunları falan filan diyorsun. Instagram'dan yazıp numaramı istemek zor mu geldi? He? Çakal seni. Gidiyorsun Instagram'da yayın açıyorsun, millete şov yapıyorsun. Sen biliyorsun oğlum bizim icraatlarımızı. Sen daha çakma ayakkabı satarken biz pedofilleri dövüyorduk amına koyayım. Yayınlarında bile benim şarkılarımı dinliyorsun. Sonra diyorsun ki ne başarıları var. Oğlum benim üç buçuk milyar streamim var lan. Ben senin gibi fırfır zıpçıklı bir adam değilim ki oğlum dinlenmenin peşine koşayım. Sen mi bana öğretiyorsun piyasayı amına koyayım? Çakal seni. Niye sallıyormuş, Motive'ye niye sallıyormuş, Atiye, Çakal'a niye sallıyormuş? Oğlum bunların hepsi benim arkadaşımdı zaten lan zamanında. Bunların hepsi benim görüştüğüm adamlardı. Senin onların biriyle diyaloğun yoktu oğlum benim aramda bu sıkıntılar yaşandığında. Sen bir tanesini tanımıyordun oğlum. Şu an yanında gezdirdiğin adamların hepsine zamanında laf ediyordun oğlum zaten. Şimdi mi dostun oldu bunlar? Ederim etmem sana ne amına koyayım? Sana mı kaldı bu? Yok bütün toplar bir şirkette falan demişim de sonra gitmişim Universal'a girmişim. Sen cahil misin oğlum? Universal dünya çapında bilinen bir şirket. Kamil, label'ın şirketi mi amına koyayım? Bu kadar salakça bir açıklama olabilir mi? Ağzın köpürüyor oğlum konuşurken. Ne oldu? Nasıl bir hasretin var bize? Bana diyorsun ki işte önceki mevzuda da seni karı şey bana ismimi vermeden sallayan karımdır dedim. Ondan sonra bunu aradım diyor. Sen mi beni aradın, ben mi seni aradım? Ha? Sana dedim ki bu lafları bana mı söylüyorsun? Sen bana dedin ki o şarkıdaki söz banaysa ben de bunu sana yazdım. Oğlum diyorum bana mı söylüyorsun bunları? Diyorsun ki o şarkıdaki söz eğer banaysa sana yazdım. Gel dedim İbo oturalım konuşalım, çıkıp gelmedin mi oğlum? Oturduk manzarada konuştuk. Tek başınaydın. Benim yanımda bir ose vardı benim yanımda. Bir kişi daha vardı. Mod vardı büyük ihtimal. Gayet hoş sohbet yaptık orada. Niye böyle sanki gelip bizi ezmişsin aşağılamışsın gibi konuşuyorsun ki? Sen yapabilir misin oğlum böyle bir şey? Benim size diyeceklerim bu kadar. Dediğin gibi İbo bir yerde konuşulur, denk gelinir illaki. O zaman görüşürüz. Anladın mı? Ama bu gayrimeşru triplerinden çık. Bir tane Scarface gömleği giyince Scarface olmuyorsun ağzına bir tane pro koyunca. Tamam. Dediğin gibi olsun, bakalım neler oluyor bundan sonra.
Öncelikle İbo, sen daha düne kadar bizim götümüzde dolaşan, sürekli beraber bir iş yapalım diyen bir adamdın oğlum. Ne oldu? Nereden geldi bu yürek sana? Ne oldu bu kadar kinli oldun bize amına koyayım? Bir şeyleri üstüne alınıyorsun, orada böyle rahat rahat konuşuyorsun, küfür ediyorsun hakkımızda. Amına kodumun çakalı seni. Bana diyorsun ki yok işte aradım onu açmadı falan filan, orada esiyorsun, gülüyorsun, beni kimse aramadı oğlum. Sosyal medyaya taşımayalım bunları falan filan diyorsun. Instagram'dan yazıp numaramı istemek zor mu geldi? He? Çakal seni. Gidiyorsun Instagram'da yayın açıyorsun, millete şov yapıyorsun. Yok icraatı yok şöyle böyle. Sen biliyorsun oğlum bizim icraatlarımızı. Sen daha çakma ayakkabı satarken biz pedofilleri dövüyorduk amına koyayım rap piyasasında. Ne anlatıyorsun amına koyayım? Yok çıkıyorsun diyorsun ki işte biz beraber iş yapmadık mı, senin paranı vermedim mi? Oğlum sen zaten benimle iş yaptığında bot olma ihtimali var mı? İki, bir ya da ikinci işindi. Botflex Table Montiego düetini yaptın, sonra ben benle olan düeti yaptın. Aslanlar gibi paramı aldım, aslanlar gibi şarkı teslim ettim oğlum size. Neye yani, botla ne alakası var? Bot olduğunu bilseydik de sana paranı geri verdik, o şarkıyı da kaldırtırdık. O şarkıda bot yoktu zaten. Senin o kadar bir cürmün yoktu bunu yaptığında. Anladın mı? Yayınlarında bile benim şarkılarımı dinliyorsun. Sonra diyorsun ki ne başarıları var. Oğlum benim üç buçuk milyar streamim var lan. Ben bir yıldır bir şey yapmıyorum, bir yıl yattım diye mi amına koyayım şimdi konuşabiliyorsun? Ben senin gibi fırfır zıpçıklı bir adam değilim ki oğlum dinlenmenin peşine koşayım. Dinlenmek istesem yine yapar, yine koyar çocuğu, yine geçerim. Görürsün bundan sonra da dinleniyor muyum, dinlenmiyor muyum? Anladın mı? Sen mi bana öğretiyorsun piyasayı amına koyayım? Çakal seni. Niye sallıyormuş, Motive niye sallıyormuş, Atiye, Çakal'a niye sallıyormuş? Oğlum bunların hepsi benim arkadaşımdı zaten lan zamanında. Bunların hepsi benim görüştüğüm adamlardı. Senin onların biriyle diyaloğun yoktu oğlum benim aramda bu sıkıntılar yaşandığında. Sen bir tanesini tanımıyordun oğlum. Şu an yanında gezdirdiğin adamların hepsine zamanında laf ediyordun oğlum zaten. Şimdi mi dostun oldu bunlar? Ederim etmem sana ne amına koyayım? Sana mı kaldı bu? Yok diyorsun ki işte daha yanındaki adamlara sahip çıkmıyorlar. İşte onların hepsi benim yanımda falan. Bizim yanımızdaki adamlar adam olmuş olsaydı zaten şu an senin yanında olmazlardı. Biz adam değil diye yanımızdan yolladık da sen yanına aldın. Biz senin niyetini de biliyoruz onları niye yanına aldığını. Anladın mı? on senelik arkadaşlarımız hala yanımızda bizim. Aramızdan bir iki kişi eksildi eksilmedi. Senin eski arkadaşların neredeler oğlum? Yok bütün toplar bir şirkette falan demişim de sonra gitmişim Universal'a girmişim. Sen cahil misin oğlum? Universal dünya çapında bilinen bir şirket. Kamil, label'ın şirketi mi amına koyayım? Bu kadar salakça bir açıklama olabilir mi? Ağzın köpürüyor oğlum konuşurken. Ne oldu? Nasıl bir hasetin var bize? Bana diyorsun ki işte önceki mevzuda da seni karım şey bana ismimi vermeden sallayan karımdır dedim. Ondan sonra bunu aradım diyor. Sen mi beni aradın, ben mi seni aradım? Ha?
Sana dedim ki bu lafları bana mı söylüyorsun? Sen bana dedin ki o şarkıdaki söz banaysa ben de bunu sana yazdım. Oğlum diyorum bana mı söylüyorsun bunları? Diyorsun ki o şarkıdaki söz eğer banaysa sana yazdım. Gel dedim İbo oturalım konuşalım. Çıkıp gelmedin mi oğlum? Ha? Oturduk manzarada konuştuk. Tek başınaydın. Benim yanımda bir ose vardı benim yanımda. Bir kişi daha vardı. Mod vardı büyük ihtimal. Gayet hoş sohbet yaptık orada. Niye böyle sanki gelip bizi ezmişsin, aşağılamışsın gibi konuşuyorsun ki? Sen yapabilir misin oğlum böyle bir şey? Benim size diyeceklerim bu kadar. Dediğin gibi İbo bir yerde konuşulur, denk gelinir illaki. O zaman görüşürüz. Anladın mı? Ama bu gayrimeşru triplerinden çık. Bir tane Scarface gömleği giyince Scarface olmuyorsun ağzına bir tane pro koyunca. Tamam. Dediğin gibi olsun, bakalım neler oluyor bundan sonra. Bana sorulan bot basma mevzusuyla ilgili bir sorulan soru var. Ben o soruya yalan cevap verdiğimde tamam makine ötecek. Yine zaten aynı cevabı vermiş olacağım. Ben yine kimsenin üstüne algı yapmama amaçlı isim vermeden konuştum konuşacağımı. Ve bir arkadaş İbo götü çok fazla yandığı için üstüne alınmış. Bana böyle ağza alınmayacak şeyler söylemiş. Öncelikle İbo, sen daha düne kadar bizim götümüzde dolaşan, sürekli beraber bir iş yapalım diyen bir adamdın oğlum. Ne oldu? Nereden geldi bu yürek sana? Ne oldu bu kadar kinli oldun bize amına koyayım? Bir şeyleri üstüne alınıyorsun, orada böyle rahat rahat konuşuyorsun, küfür ediyorsun hakkımızda. Amına kodumun çakalı seni. Bana diyorsun ki yok işte aradım onu açmadı falan filan, orada esiyorsun, gülüyorsun, beni kimse aramadı oğlum. Sosyal medyaya taşımayalım bunları falan filan diyorsun. Instagram'dan yazıp numaramı istemek zor mu geldi? He? Çakal seni. Gidiyorsun Instagram'da yayın açıyorsun, millete şov yapıyorsun. Sen biliyorsun oğlum bizim icraatlerimizi. Sen daha çakma ayakkabı satarken biz pedofilleri dövüyorduk amına koyayım. Yayınlarında bile benim şarkılarımı dinliyorsun. Sonra diyorsun ki ne başarıları var. Oğlum benim üç buçuk milyar streamim var lan. Ben senin gibi fırfır zıpçıklı bir adam değilim ki oğlum dinlenmenin peşine koşayım. Sen mi bana öğretiyorsun piyasayı amına koyayım? Çakal seni. Niye sallıyormuş, Motive'ye niye sallıyormuş, Atiye, Çakal'a niye sallıyormuş? Oğlum bunların hepsi benim arkadaşımdı zaten lan zamanında. Bunların hepsi benim görüştüğüm adamlardı. Senin onların biriyle diyaloğun yoktu oğlum benim aramda bu sıkıntılar yaşandığında. Sen bir tanesini tanımıyordun oğlum. Şu an yanında gezdirdiğin adamların hepsine zamanında laf ediyordun oğlum zaten. Şimdi mi dostun oldu bunlar? Ederim etmem sana ne amına koyayım? Sana mı kaldı bu? Yok bütün toplar bir şirkette falan demişim de sonra gitmişim Universal'a girmişim. Sen cahil misin oğlum? Universal dünya çapında bilinen bir şirket. Kamil, label'ın şirketi mi amına koyayım? Bu kadar salakça bir açıklama olabilir mi? Ağzın köpürüyor oğlum konuşurken. Ne oldu? Nasıl bir hasretin var bize? Bana diyorsun ki işte önceki mevzuda da seni karı şey bana ismimi vermeden sallayan karımdır dedim. Ondan sonra bunu aradım diyor. Sen mi beni aradın, ben mi seni aradım? Ha?
Sana dedim ki bu lafları bana mı söylüyorsun? Sen bana dedin ki o şarkıdaki söz banaysa ben de bunu sana yazdım. Oğlum diyorum bana mı söylüyorsun bunları? Diyorsun ki o şarkıdaki söz eğer banaysa sana yazdım. Gel dedim İbo oturalım konuşalım, çıkıp gelmedin mi oğlum? Oturduk manzarada konuştuk. Tek başınaydın. Benim yanımda bir ose vardı benim yanımda. Bir kişi daha vardı. Mod vardı büyük ihtimal. Gayet hoş sohbet yaptık orada. Niye böyle sanki gelip bizi ezmişsin, aşağılamışsın gibi konuşuyorsun ki? Sen yapabilir misin oğlum böyle bir şey? Benim size diyeceklerim bu kadar. Dediğin gibi İbo bir yerde konuşulur, denk gelinir illaki. O zaman görüşürüz. Anladın mı? Ama bu gayrimeşru triplerinden çık. Bir tane Scarface gömleği giyince Scarface olmuyorsun ağzına bir tane pro koyunca. Tamam. Dediğin gibi olsun, bakalım neler oluyor bundan sonra.